bir Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi. Murat Özer. Suçlar itinayla örtbas edilir. Akşam Gazetesi. Şu ülkenin muhalefetinin içinde bulunduğu duruma bakın. Politikacısı kabadayıya, gazetecisi tetikçiye benziyor. Kendisine gazeteci diyen şahıs insanlarla yaptığı konuşmayı gizlice kaydediyor, televizyoncu suç olduğunu bildiği halde yayınlıyor. Tehdit, hakaret, aşağılama. Ne ararsan var. Bunun adına da basın hürriyeti deniliyor. Hâlâ C H P'nin tek parti diktatörlüğünde yaşadıklarını sanıyorlar herhalde. Savcıyla hakimin, belediye başkanıyla, valinin parti politbürosunda vazifeli olduğu dönemler geride kaldı. yirmi sekiz Şubat'ın brifingli yargı düzeni de çöktü. Farkına varsalar iyi olur. Artık C H P'lilerin suç işleme imtiyazı yok. İmamoğlu niye feryat ediyor? Bu telaş niye? Yolsuzluk soruşturması bilirkişiyi tehdit ederek, savcıya parmak sallanarak kapatılabiliyorsa eğer, herkes eline bir davul alıp sokağa çıksın. Kim çok bağırırsa onun suçu görmezden gelinsin o zaman. Gezi davasının savcısı Mehmet Selim Kiraz'ı makamında alçakça şehit eden bir terör örgütünün sloganı, savcının adının verildiği adliye binasının önünde yankılanıyor. İnsanda biraz utanma olur. Bari kendilerine başka bir slogan bulsalardı. Suçlar itinayla örtbas edilir mesela ya da bağıra çağıra yok olacağız da uygundur. İhaleye fesat karıştırmak için çete kurmaktan yargılanan Beşiktaş Belediye Başkanı için ne slogan bulacaklar acaba? Ya hep beraber ya hiçbirimiz tam da buraya yakışır. Öyle ya, bavullarla taşınan para kuleleri beraber tüketilmiyorsa birlikteliğin ne anlamı var? Eğer Gezi'de olduğu gibi ikinci bir kalkışmaysa hedefleri, işte tam zamanı. P K K'nın tasfiye olacağı, terörist başının kendi militanlarına silah bırakma talimatı verdiği bir dönemde yaşanmıştı bu çirkin kalkışma. C I A'nin emri ve yönlendirmesiyle sokakları ateşe verenler sonunda emellerine ulaştılar. Sakın silah bırakmayın diye akıl verenler sayesinde P K K, Haseke'den başlayıp Cizre'ye, Sur'a kadar tüm coğrafyamızdaki barış umudunu söndürdü. Şimdi aradan geçen on iki yıl sonra örgüt hem Türkiye'de hem de Suriye'de sıkışmış durumda. Yok oluşun eşiğinde. Terörist başının aynı çağrıyı yapması bekleniyor. Öyleyse yine C I A'nin kapısına yatmalı, yardım dilenmeli efendilerden. Bitmesin Türkiye'nin başındaki dert, yansın yine sokaklar. C H P'lilerin tenezzül edip bir kez ayaklarına gitmediği Diyarbakır anaları ağlamaya devam etsin, tüm ülkedeki analar gibi. Bu kadar ucuz mu hayatlarımız gözlerinizde?
Fakat FETÖ'cülerle kol kola eylem yapılan bir ülke yok artık. Kapısına C H P'li vekillerin gövdesini zincirlediği Zaman Gazetesi tarih oldu. MİT'e operasyon yapan teröristlerin omuzlarda taşındığı zamanlar Kılıçdaroğlu'nun yürüdüğü yollarda unutuldu. Hepsi bitti, şov bitmedi.